Barış, doğum günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Neler? Kötü düştü ama çok iyi toparladı. Başlangıç noktası duruyorlar. Barış mı Yasin mi? Yasin ilk atışını kaçırdı, Barış da geldi. Barış 1, Yasin 1. Barış kaçırdı, Yasin 2. Barış kaçırdı. Yasin çıktı. Dışarı çıktı. Barış 2, Yasin 2. Barış!
Arkadaşlar pipet getirin, portakal suyunuz hazır.
Olsun, boş ver.
Ya bu çok kötü bir şey mi sence pençeleri çıkartıyorum?
Tamam, sıkıntı yok.
Boşuna polemik yapmayın arkadaşlar. Tamam. Bir dakika.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Bir,
Sonra sen söyle.
3, 3 böyle olabilir.
Doğum günü hediyesi istiyorum, tamam mı?
Doğum günü.
Kazanıyorsun.
Tamam. Hadi.
Hadi.